Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Free Fire oynuyoruz arkadaşlar. Bir yer videomuzda Among Us'tu. Başka bir Among Us videoları istiyorsanız yazmayı unutmayın. Ve Free Fire artık hep böyle arkadaşlar, hep böyle. Yanımızda da bir e, köpek var. Ay kedicik ya. Ben arkadaşlar bunu çekmeden önce de bir tane yapmıştım. Buna yine köpü köp köpek dedim ama kedicik. Şimdi size göstereceğim nasıl olduğunu, bir dakika. V S yazıyor. Arkadaşlar free bakın kedicik yazıyor. Köpek, köpek yazmıyor. Arkadaşlar şöyle bir şey var oyunda, tabii şeyiniz varsa hayvanınız. Şuna basıyorsunuz ve hayvan burada sizin yanınızda gidiyor. Ama oyuna başladığınızda yine geliyor. Bu yeni güncellemeyle gelmiş. Bir de arkadaşlar böyle yazılar ve bunlar var. Ama biz tükendi yazıyor burada. Hah, aç. Hediye için teşekkürler. İnanmıyorum. Bak burada da aç. Açtım. Geçmişe çıkalım. Niye her çıkmıyor bak yine. Yine aynısı çıktı ya. Şimdi ilk elimize başlıyoruz arkadaşlar. İki el çekeceğim. Bir tane de üç el çıktım hiçbirinde. E, sadece birinde bir şey yapabildim da o YouTube kanalında değil şu an. Amedingo kanalına da abone olmayı unutmayın. Galiba kanalı kapatmış. Ben bilmiyorum. Arı arıyoruz arıyoruz göremiyoruz. Galiba kapa kanalı kapatmış. Ama ben yine sorarım. Kapattıysa yorumlara yazarım, merak etmeyin siz. Bakın kediciye bakın. Benden zengin galiba kendisi. Bak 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 bak. Paraşüt taksa küçücük bir şey de mi takan, takamadınız ya? Hadi. Bakın şu evde uçan kaykay var. Uçan kaykaya geliyor. Koş koş uçan kaykaya bakın. Reklam yapıyor. Oyunda bile reklam yapıyor. Baksana şuna bak ya. Lan bari içinde yapmayın ya şuranın ya. Am. Ha adam işte almadı. Allah.
Yarısını adam kaçtı lan. O adam kaçtı oğlum. Bir tane uçan kaykay. Ha daha yeni, bu değildi, bu değildi pardon. Çift mi lan bunlar, aynı değil mi? Kedicik kalmış oğlum burada. Lan gel. Aa, kediciye bak. Bozuk kedi vermişler ya. Aha. Git lan oradan. Ölmüyor ya, ölmüyorlar. İnternet bakın şurada doksan dokuz artı çekmiyor. Hı? Ha. Yazılmış benden ne diyor. Baksana adamlar yapıyor ya. Bir saattir adam burada. Araba güzeldi lan. Yakmışsınız oğlum. Oyun kasıyor ha şu an. Ben anlamıyorum. Oyun çok kötü kasıyor. Şu an galiba ölmemişiz de. Ölmüş olabiliriz. Herhalde öleceğiz biz. Ve adamlara sıkıyoruz. Ama bir şey yapamıyoruz. Bir dakika. Evet geldim arkadaşlar. Heh, şu şu şu. Makine ya doksan dokuz artı çekmiyor şu an internet ya. Adamlara göre de bak kullanmıyorum. Olmadı, bir şey olmadı burada.
Ha bak. Bak öldük. Oyun yükleniyor. <laughs> Neyse siz o roundu boş verin. Tamam. Boşan. Ah tamam. Bizim de artık bu şeklimiz barış var. Başla dedik. İkinci round. Bunda biraz düzgün oynamaya çalışacağım. Olmazsa üçü çekeceğim çünkü e, ikisi biraz ay birinci roundu biraz internetlik o durum oldu. Boş verin size o geleni. Yani o yüzden kedici neredesin? Bak kediye bak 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 bak. Şu an oyun güzeldi. Şu an koşuyoruz. Şu an atlıyoruz. Şu anlık bir şey yapmıyorum. Abone olmayı unutmayın. Hepsini de söyleyeceğim. Hepsini de söyleyeceğim. Abone olmazsanız Enes Batur diye bir isim var ya. Ha işte o, o kanalı kapatacak. Sakın. Kanalı kapatacak. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bu yollarda çok kötü bir görüntü var var. Var var. Var var. Size de göre az önce oldu. Ne biçim bir görüntü gördünüz? Bakın.